Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat 4:56, bakabilirsiniz. Sabahtan beri uğraşıyorum. Brawl Pass aldım. Bakın. Bakın Brawl Pass aldım. 30 elmas 30 elmas vererek yapmadım. Emeğimle yaptım. Uğraşıyorum ve sonunda Gale ya. Gale. Bak yeni çıktı. Bak hiçbir sıkıntı yok Gale. Mod falan değil bakın. Gale. Max de var. Gale abi, Gale. Gale yani. Bildiğin Gale. Hemen maça girelim. Yani öyle bir uğraştım ki. Bak sabaha kadar. Bakın saati ileri almıyorum. Yani Gale dümdüz. Bayağı Gale ya. Efsanevi karakter. Şu an Emre bile bilmiyor Gale aldığımı. Ama emek vererek bayağı kazandım. Abi Gale, dümdüz Gale. Maça da girdim inanın diye. Vallahi Gale ya. Gale. Birkaç ay önce gelen karakter Gale yani. <laughs> Hemen devam ediyoruz. Evet. Gale ya. Bildiğiniz ikinci oldum Gale. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Üçüncü oldum. 7 kupa Gale. Çok uğraştım ya. Sonunda Gale. Şu anda öyle bir heyecandan yani burnum ağrıyor. Bir de çok bağırarak konuşmuyorum. Normalde derdim ama şu an saat sabah 4:58 olduğu için neredeyse 5. O yüzden. Neyse bir maç daha atayım. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Burnumda sümük vardı da onu çıkardım. Demin. Bazen bayağı dümdüz Gale ya. Gale. Arkadaşlar bir de ben zaten uyumamaya alışığım. Sonra nasıl yaptım filan dersiniz. Arkadaşlar dümdüz Gale. Neyse bugünlük videomuz bu kadar. Bir dakika. Hadi. Neyse bir dakika. Ne yapayım? Dur bir dakika arkadaşlar. Neyse şu maçı atlatayım da bir. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Dümdüz Gale. Gale'ı öldürmeye çalışıyor.
Ama Brawl Pass'e devam ediyorum. Brawl Pass'i daha bugün aldım. Yani bir günde 30. kademe. Hadi hadi ya öleyim. Tamam öldüm. Gale. Şu anda sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Gale abi. Abi dümdüz Gale. Hiçbir sıkıntısı yok. Dur kupa yolunu da alayım. El Primo alsın ya. Evet arkadaşlar. Lan ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bye. Bye.